Ankara'dan arayan Muhammed Bey'in sorusunu sizin için ve izleyicilerimiz için bir kez daha tekrarlayayım. Ticaret yapıyorum. Gümüş yüzükler var dedi hocam. Üzerlerinde ayet-i kerimeler ve bir takım İslami figürler var. Bunların ticaretini yapmakta, satmakta bir sakınca var mı?
Şimdi e, değerli kardeşim, e, esasında e, bir yani bir levha, bir kağıt, bir tahta, hani böyle bir e, tablo üzerinde ayet-i kerime olabilir. Bunda bir problem yok. Öyle değil mi? Yani e, fakat e, orada biz haşa ayet satılmaz.
Yani.
Orada ayetin yazılmış olduğu tahta satılır veya tablo satılır.
Hı hı.
İşte Kur'an-ı Kerimler de satıldığında kağıt bedeli alınır. E, hatta eskiden hediye denilirdi değil mi?
Hediyesi yazardı.
Ne kadar nazikane bir şeydi. Şimdi fakat burada e, kardeşimin söylediği hususta birazcık sıkıntı var. Şudur, gümüş yüzük diyor veya altın yüzük fark etmez. Yani kadınlar için, erkekler için gümüş yüzük veya kolye. Şimdi bunlar e, ayeti kerime yazıldığında insanlar o gümüş yüzüğü takarken tuvalete girer çıkar, hani böyle e, o ayetin bulunmaması gereken bir yerde bulunabilir, e, gelişi güzel hareket eder, öyle değil mi? Yani e, ondan dolayı e, bu şekilde gümüş yüzüklere, yani insanların her yere onunla girip çıkabileceği, hürmetsizlik sayılabilecek şeyleri yap- yapabileceği e, durumda olan eşyaya ayetlerin yazılması caiz değildir.
Peki mesela şimdi benim de vardı hocam, o yüzden böyle şaşırdım.
Evet, siz ne yapıyorsunuz? Onu e, takıp, e, evet, e, fakat e, diyelim ki eliniz böyle sallıyorsunuz.
Lavaboya falan girdiğimde çıkartıyorum ben, iç cebime koyuyorum.
Yani her an dikkat etmiyorsunuz, e, yatıyorsunuz, kalkıyorsunuz. Yani e, tabii lavaboya girip girerken çok daha hani problem ama diğerinde de en azından bir hürmetsizlik gibi bir durum söz konusu oluyor.
Hmm.
Yani bu açıdan dikkat etmek, her an, her dakika dikkat etmek e, sıkıntılı, e, problemli. Belki de bunu alacak olan kardeşim özellikle bir de ihracattan bahsetti. Bunu alacak kişi gayrimüslim, ona hiç önem, önem göstermeyecek, özen göstermeyecek. Bu açıdan başka şeyler yazılsın.
Buna dikkat etsin.
Yani ayet-i kerimeler işte bir e, e, yani insanların gelişi güzel kullanamayacakları, gelişi güzel yerlere girip çıkamayacakları tablolar üzerine, e, efendim tahtalar üzerine yazılabilir. Bunda bir problem yok. Ama tuvalete girip çıkabilir, başka e, hürmetsizlik durumları olabilir.
Yüzük değil de kolye de olur mu peki hocam?
E, kolyede de eğer kadın mesela onunla tuvalete girip çıkarsa o da yanlış olur. Ama her defasında çıkaracaksa o zaman bir sakınca olmaz.
Eyvallah.